Arkadaşlar, ASIKREB kanalına hoş geldiniz. Ben İsahan.
Ben de Berk.
Bugünkü videomuzda size bir uygulama tanıtacağız. Aslında bir Mobizen diye bir uygulama var. Onu indirip bu videoyu çekecektik ama açılmıyor niyeyse, hatasını biz de bulamadık. Onun için telefondan telefona çekeceğiz. Bugünkü tanıtacağımız uygulamanın adı ses kaydedici. Pek net değil ama. Tamam.
Açayım mı?
Evet, aç Berk. Evet, böyle bir uygulama. Sesini kaydediyorsun. Berk, bir tane ses kaydet. İsmail. Tam kaydet. Böyle. Mesela normal yapıyor. Berk, normal yap. Sarhoş. Mağara. Canavar. Sincap.
Helyum.
Bu Hexafluoride mi ne?
Cüce. Robot.
Koru.
Hora.
Korku.
Korkunç. Tersten. Hızlı. Çocuk. Uzaylı. Banyo. Arı. Eski telsiz.
Oh.
Su altı. Titrek. Telefon. Uzay. Pil.
Bas.
Düşük pil. <laughs>
Evet, bu kadardı. Uygulamamızı tanıtımı bu kadar. Gördüğünüz gibi. Ne oldu?
Bir şey olmadı. Kapattım şöyle. Heh.
Ah, tamam. Bu da kayıtlarımız.
Kaydedilebiliyor da.
Berk'in ilginç kayıtı. Tersten söylüyor. Kaydet.
Kaç? Berk'in korkunç gülüşü.
Ne yapıyorsun abi?
<laughs> Tatlı sincap.
Ne yapıyorsun abi?
Ve bugünkü videomuzun sonlarına doğru geliyoruz. Görüntüden dolayı tekrar özür diliyoruz. Her zamanki gibi bir aksilik çıkıyor. Reklamlarla dolu bir uygulama, onu şimdi söyleyelim. <laughs> Resimdeki arkadaşımız ben. Evet, videomuz ses kaydedici pek net değil. Oyunlarımız bu kadar. NSS hileli, Subway Surf hileli, ses kaydediciyi biliyorsunuz. Sims Free Play, bu da güzel bir oyun. Dream League, bu da güzel futbol oyunu. Sonra iPhone zil sesleri biraz özentilik yaptı. Agario herkesin bildiği ve hiç bilinmedik bir oyun indirmiş, Torun Rush. Lanet bir uygulama. Ve görüntümüzde belki gösterecektim. Buldum. Evet. Görüşürüz.